Oyuntropi ekranlarından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Barış, bugün sizlerle PUBG Mobile'in yeni bir yargı dağıtma operasyonuyla karşınızdayım. Bugün PUBG Mobile'da Erangel'da 4 kişilik squad ekibiyle girdik. Hiçbirini tanımıyorum, hepsi Türk. Birazdan konuşmaları falan aktif edeceğim. Onların videodan haberi yok ama oyunun sonlarına doğru söylemeyi düşünüyorum. Hemen şöyle içeriye girelim. M416 en sevdiğim silahtır. Ulan yanlış çok ne oluyor lan? 6x bulduk da yanlış silahı bulduk. 6x buna takma, buna tak. M16 o 8x alırım bir daha. Ponçik'te kimse atlamaz mı ya? Çekerim emaneti, silerim adaleti. Siz kimin takım arkadaşına artisti yapıyorsunuz lan? 4 numara burada. Aha. Bizim 4 numara ayakta uyuyor. Bakayım. 2x alamadık ki, bir tane lazere ihtiyacım var benim ya. Lazer, holo. O tarz bir şeye ihtiyacım var.
Enemies ahead!
Luta diyorsun, hadi gidelim.
Öl artık. Hı. Holografik buldum sonunda ya. Haydi gidelim. Burada durmayalım artık. Bakayım ne çık.
Enemies ahead!
Nereye işaretledim lan?
Enemies ahead!
Ben mi görmüyorum, işaret mi yok? Oğlum 4 numara gidiyor.
Enemies ahead!
Hadi 4 numarayı takip edelim. Nereye gidiyorsun? 4 numara gözünü sevdiğim.
Marked a location.
Enemies ahead.
Tamam tamam hadi. Biri kaldı. Helal olsun.
Head toward this point. Enemies ahead.
Helal olsun 2 numara sonunda kavuştuk, şükür şükür kavuşturana. Helal aldı. Ben sniper'a geçene kadar aldı.
Ahmet birilerine yargı dağıtıyor. Helal olsun. 8 leş çok iyi. Koş koş koş. Bir daha içelim. 3 kişi kaldılar. Her türlü bizde oyun. Hadi 3 kişiler. Oyun da bize daraldı. Ve bitti. Ve bitti. Oyun bize daraldı. PUBG Mobile'ın bu bölümünde sonuna gelelim burada. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.